Ay, aslında bunu benim uşaklarımın yapması gerekiyor da bugünlük idare edeceğiz işte.
Kal istersen, git istersen, sabaha kadar otur konuş istersen. Ateşle barut yan yana olmaz ki.
Selim, bizi artık kalkalım istersen.
Efendim?
Şebnem de kafasını dinlesin. Buraya dinlenmeye gelmiş. Bu geceye baş başa devam edelim. Ne dersin?
Olur. Sen nasıl istersen.
Şahane.
Ee, Şebnem teknede istediğin kadar kalabilirsin. Ya kusura bakma bu saate kadar da seni rahatsız ettik.
Ne demek estağfurullah. Oturmaya da gelin.
Geliriz.
Ben çok başka hayal etmiştim ama.
Biliyorum kusura bakma ama gerçekten yarın çok erken kalkmam lazım. Başka zaman tekrarlasak olmaz mı?
Peki. Bu sefer ısrar etmeyeceğim.
İyi geceler.
Sana da.
Allah! Sen Selim geri dönsün diye dua ederken kuyudan Samara çıktı galiba.
Bütün gece burada mıydın?
Of Şebnem. Yeni geldim.
Hı hı, ben de yedim.
Yani tekneye girip çıkan birileri var mı diye kontrol etmeye gelmiştim.
Hı hı, kesin öyledir. Hani gerçi ben burada senden başka bir kaçak göremiyorum ama.
Pardon ama sen niye kaldın burada bütün gece?
<laughs> Deniz havası iyi geldi.
<laughs> Neye?
Siyatiklerime. Yani ben geleceği gören ve ona yatırım yapan bir insan olduğum için ö, ö, doksan yıllık ömrümün ilk yarısı için ön hazırlık yaptım diyelim. <laughs>
Gidecek bir yerin yoktu değil mi?
Tabii ki vardı.
O yüzden burada böyle iki büklüm yattın.
İki büklüm yapmadım, gayet geniş. Sen nereden biliyorsun nasıl yattığımı? Bütün gece beni gözetledin değil mi?
Ne alakası var ya?
Ayrıca ekleyeyim, Şebnem Gürsoy'un her zaman bu hayatta kalacak bir yeri vardır.
Şebnem,
Hı.
sana bir şey söyleyeyim mi? Sen çok şanslı bir insansın. Ama bunun farkında değilsin. Yani ailen, arkadaşların, etrafındaki insanlar hepsi seni çok seviyor. Hepsi senin etrafında pervane oluyorlar. O yüzden ben senin yerinde olsam oturup ciddi ciddi düşünürdüm. Ben bu insanların gönlünü nasıl alırım, beni nasıl affederler diye. Gider özür dilerdim. Şebnem Gürsoy asla özür dilemez diyeceksin biliyorum.
Şebnem Gürsoy asla özür dilemez.
Ama özür dilemek insanı küçültmez. Seni zayıf da göstermez.
Bitti mi? Hayır, bittiyse jüri karar için içeriye çekilecek Sayın Yargıç.
Ben sana daha ne diyeyim ki Şebnem?
Ayrıca sen dün gece neredeydin, onun hesabını ver. O Hülya'yla ne yaptın? Ayrıca dün günü beni niye öptün? Hiçbiriniz cevap veremezsin değil mi? Öyle kalırsın işte. Pis adam.